Tütün mamulleri ürünlerinin kullanımının artmasıyla buna bağlı olarak KOAH hastalığı da artıyor.
KOAH e, bilinenin aksine çok yaygın bir hastalıktır. Sigaranın e, bütün dünyaya yayılmasıyla beraber, Amerika'nın keşfiyle beraber, yayılmasıyla beraber KOAH diye bir hastalık ortaya çıkmış. Çünkü daha önce bu kadar yaygın bir hastalık değil, bu kadar e, bilinen bir hastalık değil.
Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Serdar Polat, KOAH hastalığının bilinenin aksine çok yaygın bir hastalık olduğunu belirtti.
Gün geçtikçe, zamanla sigaranın zararları e, ortaya çıktıkça sigaranın akciğer, direkt dumanın temas ettiği organ akciğer olduğu için sigaranın akciğere etkileri araştırıldıkça, deneyler, patolojik sonuçlar yapıldıkça bunun buzdağı gibi devasa bir hastalık oldu. Sadece buzdağının görünen kısmının göründüğü, aslında çok daha derinlerde çok büyük bir potansiyel olduğu anlaşıldı.
Sigaranın bütün dünyaya yayılmasıyla beraber KOAH diye bir hastalık ortaya çıktığını ifade eden Doktor Polat, sigaranın akciğere verdiği zarar araştırıldıkça bunun buzdağı gibi devasa bir hastalık olduğu ortaya çıktığını dile getirdi.
Herkeste KOAH ol, olmuyor. Genetik yatkınlıklar, sosyoekonomik düzey, sigaraya maruziyet, dumana maruziyetin süresi vesaire bir sürü faktör var. Ama birinci neden e, sigara. Ve yılda sadece sigaradan üç yüz bin vatandaşımızı sigaranın zararlı etkilerinden dolayı gelişen hastalıklardan kaybediyoruz. Bunun başı, başını da, başını da KOAH çekiyor.